Deprem haritasını çıkarmışız Şişli'nin. otuz dokuz ilçede yapılmayan tek şeydir. Şu anda Türkiye'de sadece Elazığ'da yapılmıştır. Elazığ depreminde de o haritaların yapılan o e, jeo, jeolojik ve diğer e, teknik adını tam olarak size aktaramayabilirim. O haritalar sayesinde depremde yeniden yapılanma sağlandı. Şimdi Şişli'nin bütün mahallelerindeki haritasını çıkarmışız ve depreme hazırlıklı olarak da hangi bölgede? Şundan emin olun ki bugün deprem olsa Şişli'nin yirmi beş mahallesi, bakın içinde oturduğumuz yer merkez mahallesi. Ben de burada oturuyorum. Evimden dışarı çıkma şansım yoktur, bundan emin olun. Emin olun. Yaşayıp yaşamayacağım da belli değil. O zaman gelin birlikte bu yüce mecliste hem depreme dayanıklı, sadece kentsel dönüşüm adı altında değil, mahallelerimizin birçoğunun yenilenmesi gerekiyor. Birçoğunun yeniden yapılanması lazım. Biz bu konuda e, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu ekibiyle onlarca toplantı yaptık ve şundan emin olun ki bu dönem içerisinde birçok mahallemizde gerek Kiptaş, gerek İmar A Ş, gerek TOKİ, kimse, bakanla da konuştuğum için rahatlıkla söyleyebilirim, buraya müdahale etmek zorundayız. Ben Sayın Bakan'a, Sayın Valime, Kaymakamıma, devleti idare eden herkese söyledim. Şişli katledilmiştir. Bir rant modeli oluşturulmuştur. Bu ranttan birileri yararlanmıştır. Onun hesabını da isterseniz veririm. Bende var. Kimin ne kadar ranttan pay aldığını. Ama bugün üç emsal olan Mahmut Şevket Paşa yedi emsal. Bugün Gülbağ'da giremeyeceğimiz sokaklar var. İzzet Paşa tapu problemi olan en çok ilçelerin, mahallelerimizden biridir. Yurttaşlarımız her gün direniş gösteriyorlar. Biz buna duyarsız mı davranacağız? Gelin, bakın söylüyorum, yetmiş kat izni alan bir daha yakın yakın. Yani hala gözleri dolmuyor bu deprem, pandemi, o bu. Hala Şişli'de bir metrekare yeşil alan bırakmamışsınız ki biz onları düzenleyelim. Hani park yaptınız diye soruyorsunuz da düzenleyelim. Biz yeniden yapmaya çalışıyoruz. Yeniden bir yerleri yıkıp bir yerleri düzenleyip yapmaya çalışıyoruz. Gelin burada siyaset yapmayalım.